Yüreğindeki güzellikleri elleriyle somutlaştıran çok değerli hobisever dostlarıma öncelikle güzel bir merhaba demek istiyorum. Bedriye Hocam, değerli annem Bedriye Şahin'le birlikte yaptığımız ayna nakışı ve ipek kozasından oluşan örtünün tanzimini yapmaya başlamadan önce sizlerle paylaşmak istedik. Öncelikle simli keten kumaş kullandık. Simli keten kumaşımızın üzerine çiçeklerimi şöyle ayırayım ben. Desenimizi çizdik. Desenimizi çizdikten sonra ayna nakışıyla süslemelerini yaptık. Nakış iğnelerimizle yapraklarımızı yaptık, sap işlerimizi yaptık. Ben buradaki genelde nakış uygulamasını bilen arkadaşlar yaprak yapım ve sap işini bilirler. Bilmeyen arkadaşlar sayfamızdaki videolardan yapım aşamalarına ulaşabilirler. Ben ayna nakışının nasıl yapıldığı ile ilgili bir fikir vermek istiyorum. En küçük boy baklava motifli aynayı kullanıyorum. Bu aynalarla ilgili küçük bir bilgi de vermek istiyorum. Düştüğü zaman kırılmayan, sadece hobi için tasarlanmış aynalardır. Desenimizi çizdikten sonra sap işlerini yapıyoruz. Sap işlerini tamamladıktan sonra aynalarımızın yerleştirmesiyle ilgili küçük bir bilgi vermek istiyorum. Kumaş yapıştırıcısıyla aynanızı hafif tutturabilirsiniz. Şu şekilde. Tutturmasını yaptıktan sonra kırçıllı simli iplikler kullandık. İpliği göstereyim şu şekilde. Bedri Hocam şu an çekimi yapıyor. Bedri Hocam'dan ricam bu bölümü biraz daha yakından alabilirse sevinirim. Aynamızın üzerine ipliğimizle geçiş yapıyoruz. 2-3 milim yanından çıkacağım. Karşısına batıyorum. Şu şekilde yerleştiriyorum. Daha sonra karşısından tekrar çıkıp şu şekilde baklava motifli aynanın üzerine süslüyorum. Ayna nakışı ile ilgili farklı örtüler çalışmak isteyenler yine sayfamızda videolara ulaşabilirler. Şu şekilde.
Burada da yaprağımızı bu şekilde tamamladık, dalımızı. Daha sonra ipek kozasıyla, ipek kozasında özellikle nakış uygulamalarında yıkamaya dayanıklı koza kullanmaya çalışıyoruz. Bu şekilde bahar çiçekleri yapacağız. Bedriye Hocam, bu çiçeğin özel bir ismi var mı? Krizantem çiçeğindeki teknikleri kullandık.
Yok, krizantem.
İyi kesen bir nakış makasıyla çalışılan çiçeklerde taç yapraklar 8, 10, 12 değişmektedir. Kaç taç yaprak yapmak istiyorsanız o kadar yapabilirsiniz ama ipek kozasında tecrübeli ve deneyimli değilim diyorsanız eğer çok daha basit kesimler var. Onunla ilgili bilgi vermek istiyorum. Karşılıklı iki tane kestim kozamı. Ortasından tekrar kesiyorum. Tekrar karşıda ortasından tekrar kesiyorum. Tekrar aralarından kesiyorum. Bu şekilde 8 taç yaprak elde edeceğim. Aralarından kesiyorum. Şu şekilde 8 tane taç yaprak elde ettim. Uç kısımlarını sivri bir şekilde keseceğim. Sağ kısmından dibine kadar inmeden uç kısımlarından şu şekilde makasımla kesiyorum. Şu şekilde tek tek taç yapraklarını kesiyorum. Burada hatta kesilmişlerden bir tane var. Buradaki püf noktalarından bir tanesi kesim işlemini yaptıktan sonra şu şekilde ters çeviriyoruz. Buradaki en önemli püf noktalarından bir tanesi tahta top ütüleri kullanıyoruz. Tahta top ütüleri kozayı yumuşatmamıza ve şekil vermemize yardımcı oluyor. Şu şekilde avucumun içinde göstereyim. Top ütüsüyle taç yaprakları havaya kaldırıyoruz. Ve buradaki çiçeğimizin gösterişini, havasını veren katlarını ayırmamızdır. Ben katlarını ayıracağım şimdi. Şu şekilde. Birkaç tanesini ayırdıktan sonra tamamını ayıracağım. Ben şuradakini deneyeyim. İki tane ayırdıktan sonra iki tanenin yardımıyla şu şekilde biraz itinalı çalışmak gerekiyor. Katlarını ayırmaya devam ediyorum. Bu biraz ince bir kozaymış.
Şu şekilde tamamını ayırdım. Ayırdıktan sonra tekrar aynı noktadan yerleştiriyorum. Şu şekilde. Tekrar iki tane parça hazırladık. O 8-8 taç yapraklı. Diğerinde katlarını ayırıp üzerine yerleştireceğiz. Hatta burada ayrılı var mı? Hepsini birleştirmişiz. Burada gördüğünüz gibi arasına gelecek şekilde katını ayırıp şu şekilde birleştireceğiz. Tekrar top ütüsüyle şekil vereceğiz. İç kısımları için de yarım koza kullandık. Şu şekilde. İki tane koza kullanıyoruz. Bir tanesi küçük, bir tanesi biraz daha iri olursa çok iyi olur. Buradaki kesimi de Bedri Hocam yakından çekebilirseniz sevinirim. İnce nakış makasımla şu şekilde kesim yapıyorum. Yine kesim yaptıktan sonra ayırabildiğiniz kadar taç yaprakları ayırabilirsiniz. İki tane hazırlayacağız ve iki tanesini iç içe birleştireceğiz. Bu şekilde. Hatta bir tane birleştirilmişi var. Şurada hatta beyaz görünür mü? Sarıyı içinde göstereyim. Şu şekilde. Kumaş yapıştırıcısı yardımıyla bütün katları birbirlerine yapıştıracağız. En son aşamada kristal boncuk kullanıyoruz örtüye dikiminde. Bu arada ipek kozası, top ütüsü, cımbız bu tür malzemeleri bulamayan arkadaşlarımız varsa aynaları bizimle iletişime geçebilirler. Kapıda ödeme kolaylığıyla satışımız mevcuttur. Bir de çiçeklerimizin farkındaysanız uç kısımları biraz havalı duruyor. Bu havayı da cımbızla veriyoruz. Cımbızla istediğimiz şekli verebiliyoruz. Ben hatta bir tane çiçeğimi sizin yanınıza dikmek istiyorum. Şöyle yapalım. Beyazı içeriye almıştık. Bir tane beyazlardan bir tanesini nakış makasın ucu, cımbızın ucu, çengelli iğne, yorgan iğnesiyle delebilirsiniz. Deldikten sonra buradaki önemli püf noktalarından bir tanesi de boncuk ipi kullanıyoruz. Hatta makarasını göstereyim. Boncuk ipi kopmaz. Uzun yıllar dayanıklı bir şekilde kullanmak istiyorsanız boncuk ipini tavsiye ederim. Örtümüze şu şekilde çıkıyorum. Boncuk ipimle. Deldiğim noktadan çıkış yapıyorum.
Bu arada Bedriye Hocam, siz bir şey söylemek ister misiniz?
Herkese başarılar diliyorum. Kozayla çalışmak gerçekten çok zevkli.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Nakışlarımızı örtümüzün kenar süslemelerine kadar Bedriye Hocam ayarladı. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Bu şekilde boncuğumuzu açıyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Boncuğumu aldıktan sonra tekrar aynı delikten geri döneceğim. Tekrar çıktığım noktadan da geri döneceğim. Kozaya birkaç delik delip de dikebilirsiniz de. Bu şekilde. Arkadan sabitleyebilirsiniz de. Ben bir tanesini sabitleyeyim. Çiçeklerin yerlerini yerleştireyim. Hepsi tek tek aynı noktalara dikilecek. Keseyim. Beyaz çiçekleri iç noktaya yerleştirdim. Sarı çiçekleri biraz daha dış noktaya yerleştiriyorum. Bu şekilde. Tekrar beyaz çiçeği yerleştiriyorum. Yanlarına da sarıları yerleştiriyorum. Bu şekilde çok hoş, sehpanızın üzerinde kullanabileceğiniz şık, yıkamaya dayanıklı hoş bir örtü yapabilirsiniz. Herkese sevgilerimizle görüşmek dileğiyle.